Abi nasıl değerlendiriyoruz? Problem var mı ekonomik olarak?
Bütün dünyada problem var. Tabii ki bu ülkede de var.
Ülkemizde neden yüksek abi %85, dünyada %19?
Kalkınan, büyüyen bir ülke. Ha,
Ne bakımdan büyüdük abi? Kalkındık.
her konuda. Toplu iğne yapamayan ülke uçak yapıyor artık.
Uçacağız, uçacağız böyle. Hop şaralop.
Hangi uçağı yaptık abi?
Bunlar satılmış itler ya. Boş.
Abi nasıl değerlendiriyoruz ekonomiyi?
Ne ekonomisi? Anasını ağlattılar memleketin. Dün ben memleketten geldim. Erzurumluyum ben. Ne ekonomi? Her şey berbat olmuş abi.
Neden abi bu hallerde? Erzurum'da da böyle fahiş fiyatlar var mı?
Buranın iki katı abi.
Yapmam abi Erzurum.
Valla ben peynir aldım. 20 kilo. Tanıdıktan 1200 aldım. Peyniri.
Ama hükümetin de kalesi biliyor musun abi Erzurum?
Kara olsa ne olur abi? Affedersin memleket anasını ağlattıktan sonra dünyanın kalesi olsa ne olur?
Neden abi bu cennet vatan bu halde peki abi?
Valla bunu bu hale getirenlere soracaksın.
Oy verdin bu hallere getirenleri.
Yani bu memleketi haline getirenlere soracaksın.
Peki kime oy vereceğiz 2023'te? Var mı aklında bir isim?
Hiçbirine vermiyorum abi.
Daha önce bu hükümete verdin mi?
Hiçbirine vermem. Yine, yarın yine seçim olsa yine vermem.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Abi beni bu hale getirecek adam bırak. Üstüne babam bile olsa vermem.
Nasıl abi, doğalgazı açabilecek miyiz bu kış?
Neden bahsediyorsun abi? Ne diyeyim? Ne diyeyim?
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Ya ben çalışmıyorum abi, ne diyeyim? Babam bile olsa vermem. Açık söyleyeyim.
Ekonomiyi soruyoruz abi, nasıl değerlendiriyoruz? Geçinebiliyor muyuz?
Aynen abi geçinebiliyoruz. Geçinebiliyoruz.
Sıkıntı yok diyorsun.
Sıkıntı yok abi.
Kime oy vereceğiz 2023'te?
Şey neler çıkarsa onlara vereceğiz abi. Sen söyle ben de söyleyeyim abi. Erdoğan fark etmez abi, bir tanesini at. Hepsi iyi insanlardır abi yani.
Sen kime vereceksin peki? Kim iyi yönetebilir sence?
Vallahi ha, bir şey olmaz abi. Devlet yani akıllı iyi insanlar yani abi yani.
Sen oy kullanacak mısın abi?
Ha kullanırım abi.
Kime işte mührü basacaksın?
Ha CHP, MHP bir tanesine basıyorum vallahi abi ya.
Kafana göre basıyorsun.
Aynen abi sağ ol abi.
Neden kafana göre basıyorsun? Türkiye'nin geleceği önemli değil mi?
Aynen abi doğru. Doğru ne diyeyim abi.
Ama basıyorum mührü diyorsun.
Aynen abi ne olacak bir şey olmaz. Sağlık olsun abi bir şey olmaz.
Sağlık olmalı olmuyor işte.
Aynen abi. Aynen abi.
Ekonomi bozuluyor ondan sonra.
Aynen abi ne diyeyim abi sen söyle ben size konuşayım.
Teşekkür ederim abi.
Aynen, sağ
Tayyip.
Ekonomiyi soruyorum, nasıl değerlendiriyorsun? Sıkıntı var mı ekonomik olarak?
Valla şu anda çok sıkıntı var ekonomik olarak. Kredi borçlarımızı ödeyemiyoruz, çekmişiz. Nasıl geçineceğiz? Bir ekmek olmuş 3, 4, 5 lira olmuş. Nasıl geçineceğim? Söyleyin bunu. Bunun şeye de sesleniyorum. Buradan Tayyip Erdoğan da istifa etsin yapamıyorsa görevinden. Erdoğan'a da buradan sesleniyorum. Bakanlara da diyorum istifa edin.
Oy verdik mi daha önce Erdoğan'a?
Hiç vermediğinde o partiye de oy vermeyeceğim.
Neden?
Vermeyeceğim.
Yolu yaptık, köprü yaptık diyorlar.
Yalan. Ne yapmış ya? Ne yapmış gel sonra ne yolu yapmış ya? Hiçbir yolu yapmamış ya.
Yok sağ olun.
Yol yapmamış. Ancak gemicikleri var, uçakçıkları var. Paraları nereye götürüyor söyle 120 milyon doları? Nerede o paralar? Söylesin yerini. Nerede? Cevabını veremiyorlar.
Peki kim düzeltir? Çare nedir? Kime oy vereceğiz 2023'te?
2023'te Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olacaktır. Ona da sonuna kadar destek veriyorum. Arkasındayım.
Teşekkür ederim. Sıkıntı var mı ekonomik olarak?
Ekonomik olarak tabii ki de sıkıntı içerisindeyiz. Yani hepimiz yani günlük yaşamda bile buna tanık oluyoruz. Dolayısıyla hani ne yapılabilir bilmiyorum ama ya bu süreçte gerekirse iktidar mı değişir artık ne olur? Yine de enflasyon azalsa bile etkisi uzun süre geçmez yani.
Bir değişiklik şart mı?
Şart tabii ki de. Ya aynı şekilde devam edersek atıyorum bu faiz düşsün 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 diyorlar ya. O tamamen bize aslında tam bir düşmanlık yapıyor yani. Bunun farkındayız. Bakalım her şey zam geliyor. Hani Ocak'ta tamam bizim de maaşlarımıza zam gelecek ama önemli olan asgari ücretin falan zamlanması değil. Gelir gider dengesi yerine gelmediği sürece bu böyle devam eder. Ben de bir ekonomistim bu arada. Yeni mezun oldum. Marmara Üniversitesi'nden mezunum.
Peki nasıl düzeliriz? Çare nedir?
Çare nedir? Yani bu mesela şey yaptılar ya, gelir gider ya gelir gider diyorum. Kur koruma programına geçtik. Sonra işte belli bir doların üstünde şirketler eğer 500 bin dolardı yanlış hatırlamıyorsam fazla doları olursa bunu bozdurmaları gerekiyor. TL'ye çevirmeleri gerekiyor. Bundan dolayı da açıkçası 500 bin dolar gelince doları tamamen diğer ülkelerle ticarette kullanıyorlar. Bundan dolayı da aslında doları düşürmeye çalışıyorlar fakat bu tam tersi doları patlatıyor. Bunu değiştirmeleri gerekiyorlar. Yani zorlamayla, tehditle hiçbir şekilde siyasetle ekonomi iç içe olmaması gerekiyor. Bunların hepsi değiştiği sürece bir sıkıntı olmaz. Ama dediğim gibi değişse bile değişimden 50-60 sene sonra belki ancak kendimizi toparlarız. Yani olan aslında bize oluyor.
Peki kime oy vereceğiz? Var mı aklımıza bir isim?
CHP diyeceğim ama açıkçası onlara da fazla bir güvenim yok ama büyük ihtimal İyi Parti'ye veririm diye düşünüyorum. Meral Akşener'e.
Teşekkür. Ekonomiyi soruyoruz abla. Nasıl çarşı pazar pahalı mı?
Siz gezmiyor musunuz ekonomiyi?
Abla geziyoruz da senin ağzından duyalım dedik.
Ha, yani gördüğünüz gibi pahalı. Ama herhalde yapacak bir şey yok. Ne diyeyim?
Neden abla yapacak bir şey yok?
Ne yapalım? Aynı soruyu ben soruyorum, aynı soruyu sen soruyorsun.
Ne yapacaksın 2023'te, değiştirecek misin bu yönetim peki?
Yok, değiştirmeyeceğim.
Değiştirmeyeceğim.
<laughs> Yok. Değişince ne olacak? Aynı şeyler olacak.
Güven gelecek abla piyasaya.
Peki kim gelsin?
İstediği kişi gelebilir.
Mesela istediğim Erdoğan.
Sen gel.
Ben gelsem zaten tecrübem yok.
Ama Erdoğan'ın getirdiği Türkiye belli.
Bak şimdi ben şöyle düşünüyorum.
%85 enflasyon var şu anda.
Tabii ki bir şeyler oldu. İyisi kötüsü. İyisini de unutmamak lazım diye düşünüyorum.
Ne yaptı? Bir kere iyilik yaptı diye 10 kere üstümüze mi çıkacak abla?
Kötü de oldu. Yok olmayacak tabii ki. Ama düzen bozulmasını istiyorum. Ben bir de lidere vermek istiyorum. Hani dünya lideri diye vermek istiyorum, anladın mı oyu?
Ne bakımdan dünya lideri abla?
Ama sözümüz geçiyor yine dünyada.
Kim hangi ülkeye sözün geçiyor abla?
Ama şimdiye kadar hangi liderimiz ya da siz benden küçüksünüz gittiği zaman el pençe duruyordu. Ama şimdi Erdoğan'ı dünya tanıdı.
Ama o el pençe duranlar Kıbrıs'ı kazandı. Kıbrıs harekatını çıkarttı.
Kıbrıs'ı da ama
İncirlik üstünü kapattı. Almanya rest çekti.
Kıbrıs'ı nasıl kazandı? Kaddafi'nin sayesinde kazandı. O gönderdi. Uçaklarını gönderdi, silahını gönderdi.
Destekte bulundu. Tabii ki sağ olsun.
Ha, o olmasaydı peki nasıl kazanacaktı?
Yine kazanırdık abla.
O kadar gücümüz var mıydı?
Yok yok, vardı vardı gücümüz.
Ya o tarihi bilmiyorsunuz.
Türkiye öyle basit bir ülke değil abla.
Ben o tarihi herhalde değil. Çünkü Osmanlı'nın toprağı bu topraklar. Ben ecdadımı hiç unutmadım, unutmayacağım da. Kim geldi geçtiyse
Osmanlı ailesinden mi geliyorsun abla? Hangi padişahın kardeşisin?
tabii ki ailesinden geliyorum.
Hangi padişahın kardeşisin?
Ben Osmanlı'nın evladıyım. Ben Osmanlı'nın torunuyum, Cumhuriyet'in evladıyım.
Yok hangi Osmanlı bir padişahlık da abla.
Atatürk'ü de unutmadım.
Bir saniye.
Bak
Osmanlı bir padişahlık abla. Sen hangisinin kız kardeşisin ya da çocuğusun, torunusun?
ya sen kimsin? Nesin yani? Ecdadın kim? Ecdadın kim? Soruyorum.
Türkiye.
Öncesi, o 100 sene öncesi.
Osmanlı, Selçuklu.
Ha. Ama biz onu unutmayacağız.
Ama Osmanlı'nın çocuğu değilim ki ben.
Cumhuriyeti unutmayacağız. Osmanlı'yı unutmayacağız.
Osmanlı zamanında bir padişahlıktı.
Evet, geçti ama onlar zamanı da bu toprakları almasaydı Atatürk de geçip bu topraklara sahip çıkamazdı.
Şu an Cumhuriyet'in çocuğuyum.
Biz zaten vardık ki.
Atatürk aldı abla toprakları tekrardan İngilizlerden.
Biz devlet değil miydik? Devlet değil miydik? Ama Atatürk'e de borçluyuz.
Devlettik ama içimizde bir bölünme vardı.
Bak şimdi Atatürk'e de, bu bölünme her tarihte, her millette oldu.
Yani savaş İstanbul
Rusya bölünmedi mi? Sisi gelip Rusya neler yaptı? Almanya'nın lideri kimdi? Unuttum şimdi ismini.
İngiliz askeri geziyordu abla İstiklal Caddesi'nde.
Ama dünyayı kim elde etti?
Yok, İngiliz askeri geziyordu İstiklal Caddesi'nde Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı.
İngilizler. Tabii ki eziyordu. Bak İzmir'i alan o Ruslar bizim o zamandaki Osmanlı'nın kendi milletimizi ne yapmışlar? Ayaklar altına ta şehitlerimizin bile üstünden arabalarla, eşeklerinden geçtiler. Cumhuriyet'in zamanında. İyi ki Cumhuriyet kuruldu. Ben Cumhuriyet niye kuruldu demiyorum. Tabii ki kuruldu. Atatürk'e de borcumuz var. Ama Atatürk'e borcumuz olduğu kadar da ondan beraber yanındakilere de borcumuz var değil mi? Bu toprakları Cumhuriyeti yaşıyorsak. Öyle düşünün. Yani ikisini de unutmayın lütfen.
Savaşan bütün askerleri.
Ne Osmanlı'yı unutun, ne Cumhuriyeti unutun, ne Atatürk'ü unutun.
Ama abla Osmanlı dört kıta hükmederken toprak kaybetmiş.
Kaybetti, oldu.
Niye kaybetti abla?
Niye kaybetti? Şimdi bak zihniyeti başka olan insanlar yine var. Türkiye'de sadece Türkler mi yaşıyor? Osmanlı'nın mı yaşıyor? Cumhuriyetçiler mi yaşıyor? Ben de bir Osmanlı evladıyım, Cumhuriyetçi evladıyım. Atatürk'e tabii ki borçluyum. Ben Nene Hatun torunuyum.
Benim tarihimde, yani benim geçmişimde Erzurum'da ölenler var, öldürülenler var. Onlar benim akrabalarım. Dedemin akrabaları yakmışlar. Unutur musun sen bunu? Cumhuriyet nasıl alındı, elde edildi? Kolay mı? Yani dünyanın her tarihinde var.
Peki abla şu an vatandaşlık veriliyor para karşılığı sığınmacılara.
He.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Şu anda işten bölünmüyor mu?
Yapmasın, ben ona kızıyorum bak şimdi.
Yani hani Osmanlı'yı savunuyorsan buna karşı gelmen lazım.
Evet. Ya Osmanlı'yı da savunuyorum, Cumhuriyet'i de savunuyorum. Ben iyi ki Cumhuriyet çocuğuyum. Bak ecdadım Osmanlı, ben Cumhuriyet'in çocuğuyum.
Biz de öyleyiz abla.
Ha, değil mi?
Kesinlikle.
Doğru mu?
Elhamdülillah tabii ki.
Kabul ediyor musun?
Tabii benim tek liderim birincisi.
Ha, o zaman ama ben yani şöyle düşünüyorum. Yanlışları var. Yanlışları var. Yani Erdoğan'ın yanlışları var. Yanlış yok, hayır, onu günahtır, dokunulmaz kim denmez. Hiçbir lidere denmez.
Peki yanlış yapmayanı seçsek olmaz mı abla?
Hatasız kul olmaz.
Değiştirsek, yanlış yapmayanı seçsek.
Hatasız kul olmaz. Sen hatasız kul olur diyebiliyor musun? Kim geldi geçtiyse? Var mıydı hatasız?
Hazreti Adem bile hata yapmıştır abla.
Ha, İnsanları insan nefsiyle, insan zihniyle düşüneceksin. Hatalar yaptı. Ben inanın ki bak söylüyorum.
Peki hataları mı çok basıyor abla, doğruları mı?
Ben Erdoğan'a da söylüyorum, Cumhurbaşkanımıza söylüyorum. Şu Suriyelilere bu kadar yüz niye verdiniz? Ne işi var? Ben metrobüse biniyorum, elinde bir şeyle yiyor. Benim kültürüme ters. Benim kültürüme ters yani. Memnun değilim. Gitsinler de istiyorum. Ama çaresizliklerinden geldilerse tamam. Ama gelip keyif yapıyorsa defolsun gitsin. Benim niye paramı versin başkalarına?
Ya da kadınla çocuklarını alabiliriz. Erkekleri gidebilir mi abla? Kadın ve çocuklarına sıkıntı yok.
Evet, bak orada çok güzel söyledin.
Erkekleri Özgür Suriye ordusuna katılıp savaşabilir mi abla?
Gitsin gitsin vatanı sağ olsun. İnanın bak herkese diyorum şurada, bak şurada diyorum. Bir dakika.
Cesaret var mı? Cesaret yok abi.
İnanın bak söylüyorum, bugün savaş çıksın ben bu yaşlı halimden yani yemin ederim kanımın son damlasına kadar çağırsınlar giderim.
Onda şüphem yok ama. Kesinlikle abla, onda şüphemiz yok.
Ölürüm bu topraklara, ölürüm.
Allah razı olsun abla, onda şüphemiz yok.
Ölürüm ama onlar ölmediler. Geldiler. Niye geldiler? Hain insanlar. Söyleyecek çok şeyim var da yani nereye kadar söylerim?
Teşekkür ederim.